Çünkü saçımı annem yıkamadı. Ben kendim yıkadım. Evet sayın seyirciler. Evimizi yaptık. Şimdi havuzumuzu yapıyoruz. Deniz suyundan havuz. Kendi bulduğumuz sulardan değil.
Eylül, sen de yardım ettin mi?
Yardım ediyorum.
Bu tırla mı taşıyorsun?
Burada kiremit yok. Burada tuğla yok. Aa! Aynı bunun gibi yaptık baba bunu.
Evet. Gerçekten aynısı olmuş. Bu tırcının evi mi? Evine mi gelmiş tırcı?
Hayır. Burası bir tane kaplanın evi.
Hangi kaplan?
Ben bunu.
Aa!
Havuza da giriyor mu bu kaplan? Evet, havuzunu da yapmışsın. Her şeyini düşünmüşsün.
Havuz kapısı. Ne? <laughs>
Merdiven nerede?
Eylül, bu adamın gemisi de mi var?
Evet, gemiyle. Evet. Gemi ateşini ölçtük. Allah, ateşi bulduk. Sen iyiymişsin demek. Evet.
Adamlar çıkıyor mu?
Bunda su getiriyoruz şişelerle. Böyle büyük termoslarla.
Bu dağ evini sadece tahtadan mı?
Evet.
Her şeyi tahtadan mı? Hiç plastik bir şey yok mu?
Ben de çıkıyorum.
Merdiveni plastik.
Pencereler nasıl böyle?
Pencere aslında bir tane pencere. Bu pencere ama bu kapı.
Hmm.
Merdiven çünkü bizim kapımız havuz kapısında da değerlendiği için ve buraya Berat ustamız da merdiven yaptığı için. Hey, burası bizim evimiz. Burası yerli evi. Evet. Yerliler evlerini çok fazla sevdi. Kaplanın ayrı bir evi vardı. Çok mutluydu. Evet, sürekli su ateşi yapıyoruz kaplan için.